Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar beş Nisan haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Aslan Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Aslan olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar sizler bu haftaya biraz böyle bir öfkeyle giriş yapıyorsunuz. Belki de geçen haftadan bir öfke var içinizde. Hala onu böyle gündeminizde devam ettiriyor da olabilirsiniz. Çünkü ki bir hayata dair küskünlüğünüz, bir geriye çekilmişliğiniz var. Bazı durumları böyle bir askıya almış, ertelemişsiniz. Ee, bu askıya alıp da erteleme durumu, önümü görmeliyim çünkü şu dönem içerisinde önümü göremiyorum diyorsunuz. Bu hayatınıza dair her şeyde olabilir. Aşkta da, işte de, aile ile ilgili böyle aranızdaki durumlarda da olabilir sevgili arkadaşlar. Öfke var, bir şeyler yıkılmış, tartışmalar yapılmış, sesler yükseltilmiş ama ki siz kendinizi geriye çekmişsiniz. Çünkü erteliyorum, ertelemek istiyorum, askıya alınsın dediğiniz bir gündem olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için de sevgili arkadaşlar bir şeylerin her daim askıya alınmasından sıkılarak artık bu ilişkiye bir nokta koymanın vakti geldi diyenleriniz de var aranızda. Çünkü seni bitiremiyorum, yeniyi göremiyorum, kendime yeni fırsatlar veremiyorum, gelen teklifleri değerlendiremiyorum, ne olduğumuzu bilmiyorum diyenleriniz de var aranızda. Ve e, bir çocuk gündemi. Ya bir çocukla ilgili bir mutluluk, bir sevinç yaşayacaksınız. Ya kendi çocuğunuz varsa onunla ilgili bir mutluluk, bir sevinç yaşayacaksınız. Bir çocuk haberi böyle bir ömrünüze bir güneş doğmayı getiriyor. Bazılarınız için bu şekilde, bazılarınız için de bütün bu yıkılmışlığın ve askıya alınmışlığın ardından ilişkinize dair sevgili arkadaşlar bir tık büyüme, bir merdiven çıkma, bir adım atma. Hani böyle bir küçük bir eylemdir ama istediğiniz şekildedir, daha dürüsttür, daha nettir. Hani böyle kıvırmadan, kaçmadan yapılan bir eylemdir. Ee, bu şekilde olduğu için sizin için kabuldür bu. Bir şeyler yıkılmış gibi görünüyordur ama bekleyiş içindesinizdir ve atılan bir adım sizin ilişkinizi bir tık daha böyle e, güzelliğe doğru, sağlamlığa doğru götürecek olarak da görünüyor bu hafta için. Aklınızdaki kişinin gündemine bakarsak.
Aklınızdaki kişi ikilemde sevgili arkadaşlar ve e, bu ikilemin içerisinde ne yapacağını birazcık da şaşmış durumda. Bir fırsat, bir imkan istiyor. Size gelmek adına, sizinle olmak adına, küsseniz barışmak adına bir imkan istiyor. Ama aklınızdaki kişide bir ikilem, bir çelişki var. Ee, hani böyle güvensizlik demeyelim de ya benden başkası var mı acaba hayatında? Varsa e, ben ne yaparım? Yoktur. Çünkü o böyle bir şey yapmaz ama ya yapıyorsa gibi böyle ikilemi çok olan, sizin hayatınıza başka birisi adım atıyor mu atmıyor mu korkusunu yaşayan, bu şekilde de mantığıyla duygular arasında savaşan bir aklınızdaki kişi olacak bu hafta. Ama ki bu çelişkilerin sonucunda, ama ki bu içinin e, yangısı diyeceğim artık, bu durumun sonucunda bir fırsat bulacak. Bu fırsatı kendisi oluşturacak ve aşkı yaşamaya dair sevgili arkadaşlar size karşı bir adım atacak. Çünkü bu adımı kendisinin atması gerektiğini çok iyi biliyor ve bu adım aklınızdaki kişiden size bu hafta bir fırsatla gelecek. Bazılarınız için de ben aklımdaki kişiyle küs değilim diyenleriniz için de sevgili arkadaşlar aklınızdaki kişinin eline beklediği bir toplu para, bir fırsat, bir imkan geçecek ve bunu da sizinle birlikte kutlayacak olanlar da var aranızda. Peki enerjilere bakalım. Enerjiler ne durumdaymış? <clears throat> Arkadaşlar sizler böyle biraz hilekarlıklara karşı temkinlisiniz enerjilerinizde ama bir şefkatli bağlantı yaşayacağınızı da gayet net bir şekilde biliyorsunuz. Çünkü durdum, bekledim, hilekarlıklara karşı kendimi geri çektim ama şimdi enerjim bu şekilde hissediyorum, biliyorum. Ben şefkatli bağlantılarla aklımdaki, hayatımdaki kişiye sarılacağım diyeceğiniz bir enerji olacak. Ve bakın aklınızdaki kişide eylem var sevgili arkadaşlar. Çünkü onun size karşı yüksek derecede bir kıskançlığı var. Kıskançlık enerjisi o kadar yüksek ki bu hafta paylaşmak istemiyor. Kimsenin sizi bu hafta görmesine dahi tahammül edemeyecek diyebilirim ben sizlere. Ve bundan dolayı işte küslüğü de uzatmak istemeyecek ya da kırgınlığı uzatmak istemeyecek. Bir eylem var, bir eylem gerçekleştirecek ve bu onun kendi yüreğini rahatlatacak diyebilirim. Çünkü kıskançlık enerjisini çok çalıştırıp bunu da size net bir şekilde yansıtacak olarak görünüyor. Peki ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size ne der?
Arkadaşlar aklınızdaki kişi de size yaptıklarından dolayı bir pişmanlık zaten mevcut. Ama ki kartlar size diyor ki o pişmanlığı sen zaten göreceksin, sana gösterecek. Sen içindeki ışığı koru, sen kendini koru. Önce bir kendi değerini bil. O kadar zenginlikle dolu bir içeriğin var ki, o kadar ışık dolusun ki yüreğindeki ışığa, içindeki ışığa tamamıyla ses ver. Ve bırak o kendi pişmanlığını sana kendi tattırsın. Çünkü nihayetinde sen zaten aşkı karşılıklı bir şekilde yaşayacaksın. Bunun gönül rahatlığı içinde kal ve enerjini düşürme diyor kartlar. Peki iş, meslek, kariyer kartlarımıza bir göz atarsak. Arkadaşlar bu hafta sizin böyle işte ve eğitimde çekişmeli bir haftanız olacak. Hani böyle bir şeyleri kolay kazanarak değil de daha bir çekişmeli, daha bir sanki böyle bir rakiplerinizle karşı karşıya geleceğiniz bir hafta olabilir. Çünkü burada bir e, kazanç kapısını kollamak, kazanmak için, refaha çıkmak için böyle devamlı bir savaş içerisinde olacağınızı söyleyebilirim sizlere. Çekişme olacak, rakiplerle aranızda durumlar olacak. Hani e, ve hatta <clears throat> bundan dolayı kaybetmemek adına bir şeyleri ertelemeyi tercih edebilirsiniz. Bu hafta sizler sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım melek mesajım sizlere ne dermiş bu hafta? <clears throat> Ve bir tane dişilden erile, bir de erilden konuşturma kartı alalım. Bakalım eril ne der? Öncelikle melek mesajınızı okuyalım. Döngüler ve ritimler diyor. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır. Ve dişil bu hafta erile der ki, ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır. Güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir. Ve eril de dişile der ki, seni arayacağım. Seni aradığımda bana hesap sormandan, beklentilerini açıklama getirmemi ya da vaatlerde bulunmamı istemenden rahatsızlık duyuyorum. Seni kendimi hazır hissedene kadar aramayacağım. Eril kendini hazır hissedince arayacakmış sevgili dişiller. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı da bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.